Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Rainbow Friends oynuyoruz. Çünkü neden olmasın. Bu arada ben Robux aldım. Neyse. Bir dakika, kayacağım şuradan. Ve <laughs> yürüdüm ama. Neyse. Böyle parklar yoktu bizim burada. Yani şöyle şeyler. Bunlar salıncak mı? Böyle salıncak mı olur tabii. Neyse gidelim. Aa, süre bitmek üzere, yetişmem lazım. Yetiştim mi? Yetiştim. Ay, evet arkadaşlar, şimdi beni çektiler. Değişik. Ben neredeyim? Aa, buradayım bu sefer. Bu sefer gözüküyorum. Evet, başlayalım. Ben alacağım. Hayır. Neyse, tamam, bu taraftan gideyim. Kimse git. Hayır, sus. Play. Ben gideceğim diye gidecektim. Alınız biriniz onu. Artık şu diğer taraftan başlıyor şuradan. Nerede olduğunu göstereceğim. Bir dakika. En son şurada doğuyordu. Burada, ama oraya gitmeye korkuyorum. Çünkü belki önüme çıkar, nereden biliyorum. Dark'ın sesi geldi. 7 tane falan toplamışım. Burada. Ne? Burada mıydı? Ha, her zaman artık değişik doymaya başladı. Ama buradan gitme ya, ben gideceğim. Diğer taraftan git. Şuraya gideceğim, burada vardır genelde. Ay, biri öldü, neyse. Aa, benim sesim çıkmadı. Doğru. Ben gene unuttum onu. Öf. Neyse işte, buraya seslendirme koyarım büyük ihtimalle.
Gidiyorum. Evet. Bunu da buldum. Evet. Şimdi başka nerede olabilir? Aşağıda olabilir, evet. Aşağıya gidelim. Ahem. Genelde burada oluyor. Evet. 15 olacak. İki tane bulduk. Güzel. Acaba bunu kaç dakikada bitireceğim? Ay, aklıma kötü bir şey geldi. Buradan bir kere çıkıyordum. Çat diye önüme mavi çıkmıştı. Sesi geliyor. Umarım şu an sesim geliyordur yoksa. Ehe. Ya kimde sonuncu? Nerede olduğu da gözükmüyor. Bir tane. Git. At. Bitti. Burada illaki olacak. İnşallah artık bu taraftan doğmuyorlar. Deme. Bismillahirrahmanirrahim. Bu kör kanka. Ama eliyle yapabiliyor tabii. Yakalayabiliyor. Orada galiba diğerkini 6 dakikada falan bitirdim. Sen de git onu al hadi. Bunu illa bu taraftan koyacağız. Bak diğer taraftan olmuyor. Saçma. Maviyi şu ana kadar hiç görmedim. Şuraya bakacağım, genelde oluyor. Yok. Ay. Bu arada bulmamız gereken şeyler gitgide azalıyor. Bunu da fark ettim. Mesela 24'te 15 oluyor. Ondan sonra bilmem kaçta hatırlamıyorum. Ama hepsini yemişsiniz kardeşim. Ay, almışsınız.
Ay. Bir tane kaldı, onu da bulabiliriz diye düşünüyorum. İnşallah buluruz. Ya şuradan doğru düzgün bir geçeyim bir kere de. Ha, o inşallah buradadır. İnşallah, inşallah, inşallah. Değil. Değil. Ya please. Nerede? Böyle kapıyı açınca gelecek gibi oluyor. Şuradan hep bakıyorum mavi geliyor mu diye. Geliyorsa direkt atlamam gerekiyor. Yoksa biliyorsunuz. Üst komşu musun nesin artık? Bırak şu tık tıklamayı. Bu arada ses size gelmiyor olabilir. Hayır, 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 hayır. Lütfen, lütfen. Lütfen Allah rızası için. Mavi, pembe. Ay pembe diyorum. Ne diyorum ben? Şurada. Şurada. Aldım. Aldım vallahi bile aldım. Aldım, getiriyorum. Hadi abi. Hadi, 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 hadi. Hele şükür. Saatte 9 olmuş. Okey. Bayağı kişi ölmüş yalnız. Kırmızı, kırmızı, kırmızının yorganı yok. Ya nasıl çıkıyor bu? Ha böyle. Burada mor ve turuncu ekleniyor. <sighs> Neden biz? Yani bizi seçerken ne düşündün? Niye bizi kaçırdın? Bunu çok merak ediyorum. Neden? Niye yani? Neden biz? Bizim ayrı bir özelliğimiz yok ki. Her insan aynı. Her otobüs aynı. Fantezi olsun diye mi bizi seçtin? Nasıl oradan o çıktı? Neyse. Şurada vardır diye düşünüyorum. Dedim ya bak şimdi de 14 oldu. Ama bak aşko. Please gider misin? Şunu alayım sonra geri gelirsin. Hadi bak. Aha aferin. Aferin moru artık sevmeye başladım, aferin. <laughs> Sanki benim sevmeme de çok ihtiyacı var ya.
Hayır. Ya. Yeşil lütfen gider misin? Kapıyı kolluyor bak bu hep. Bak hayır. Hayır hayır. Hayır. Evet evet evet. Tamam. Git. Boşuna gidiyorsun. <laughs> Ya hadi ya, bir tek ben mi çalışıyorum? Bir karar ver, oraya mı gideceğim buraya mı? Artık gidiyorum ben. Şuradan gideceğim. Bak burada var gün. Aa, bayağı toplamışlar ha. Hay maşallah, bir de laf ediyorum bir tek ben mi çalışıyorum diye. Umarım burada değildir, evet. Moru sevmeye başladım ha. Biliyorum garip ama aslında sevmemeye başladım. Çünkü bir yandan bakınca fark etmeyip ona cart diye yemek olabiliyoruz. Şurada ne var acaba? Hadi la bir tane. Hayır, hayır, turunç. Turunçum. Bak turuncuyu görmek istiyorum bu sefer. Hadi gel. Au. Au ne bilmiyorum. Ya nerede? Hayır, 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 hayır. Hadi git.
Tabii efendim.
Aferin.
Tövbe estağfurullah. Boyayı mavi sandım. Nerede? Aha gördüm, mavi bir şey var. Koş koş koş. Umarım benim sürekli baktığım bir yerde değildir. Yoksa hayal kuraklığına girerim. Kuraklığına onu da bilmiyorum. Ha, kurak boş ver. Aldım, geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum. <sighs> Hele şükür, vallahi hele şükür. Kim? Biri öldü mü? Hayır. Aa, ölmüş, pardon yanlış söyledim. Koş koş. Ay nereye gidiyorum ben? O onu alıyor. Ben de şuradan gideyim. Şurada var mı? Gözükmüyor ki. Hayır hayır hayır. Hayır vallahi ölürsem hakkımı helal etmem ha. Ölürsem vallahi hakkımı. Gözümün önünde yiyor. Yedi. Onu yedi. Sanki bilmediğim bir şey, niye şaşırıyorsam. Oradan gitmem ben, korkuyorum, fena yiyor. Yazık oldu çocuğa. Aşağıda kesin vardır ha. Umarım vardır, yoksa kötü olur. Yani olması lazım bence. Hadi git artık. 18 dakika oldu ama sizin izlediğiniz büyük ihtimalle 16 dakikalık bir şey olur. Ay hele şükür. Şurada var mı? Şurada var mı? Şurada var mı? Gözüksene, varmış. Bir de şurada var, gördüm. 3. Bunda bunu koyarsam. Ben turuncudan da biraz korkuyorum aslında. Yolunu bırakıyor, yemeği falan bırakıyor. Direkt sana koşuyor. Aha bunu da koyarsam bitecek. <sighs> Ben nerede? Gözüküyor muyum acaba? Joem Mama ile ben kaldım. Aa, bana turuncuyu verdi. Evet. Aa, kamera var. Bizi izliyorlar. Aleykümselam kamera. Seni sevmiyorum kamera. Geberebiliriz. Ama inşallah gebermeyiz. Evet. Şimdi böyle. Balonları falan gösteriyor işte, anladınız siz. Gidelim. Pasta. Pasta var. Ama pastanın çatalı zarar <laughs> veriyor bize. Neyse. Anne koş koş koş. Bunları hemen devirmek lazım yoksa olmuyor. Biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şunu da aç sen ben. Ha tamam. Epeydir oynamıyorum, biraz unuttum gibi geliyor. Bu taraf mıydı? Ha tamam. Bu taraf evet. Evet bu taraf. İçeride kalacağım. Hani böyle burada duruyorsun o hani kapanıyor ya, o zaman içeri girebiliyorsun. Çok güzel. Deneyeceğim, belki olur. Girelim. Ne olacak bakalım. Aa. <laughs> Aa. Bitti. Neyse bu kadar olsun arkadaşlar. Bay bay. Sizi seviyorum. Öptüm. Bay.